Her şey düzelecek. Söz veriyorum. Bana güven.
Oo, Sayın Başkanım gelmiş.
Adım Halit. Nereli olduğum, kaç yaşında olduğum, nerede görev yaptığım sizi ilgilendirmez. Uzay, Gürcan, Hulki, Hakkı Dayı, Pınar, Zehra. Muhtemelen beni sevmeyeceksiniz. Bu umurumda değil. Sizden beklentim beni sevmeniz değil, dediklerimi yapmanız.
Hangi dağda kurt öldü?
Yıldırım Türkiye'ye gelmiş.
O yıldırım buraya geldiyse davası için gelmiştir. Neymiş ki davası? İntikam.
Dünyada hiç kimse intikam almayı benden daha çok hak edemez Halit Başkan.
Teşkilat yeni sezon yirmi altı Eylül Pazar günü T R T bir'de.